Dağda dağ alıcı toplamaya geldim. Bu kırmızı yabani alıç. Hiç aşı görmemiş, gübre ilaç görmemiş. Dağda kendiliğinden olan alıç. Bunu götürüp marmelat yapacağım. Yemişen de diyorlar buna. Dağ alıcı, kırmızı yabani alıç. Götüreyim bunu bir marmelat yapayım. Alıcımı dağdan topladım geldim. Kırmızı harap alıç deriz biz buna. Aşılanmamış, işlem görmemiş. Yıkayıp bunu marmelat yapacağım. Yıkadım zaten 2-3 su. Son suyunu da böyle sizinle beraber yıkayayım diye gösteriyorum. Kırmızı alıç, dağ alıcını reçel yapıyorum. Dünden haşladım bunu. Süzdüm, beklettim. Böyle bu kıvama geldi. Şimdi de altını yaktım ocağımın. Böyle 4 bardak su bardağı ile şeker koydum. 1 kilo geliyor 4 su bardağı. Bunu da karıştırayım. Zaten bu koyulaştı. Biraz kaynatayım. Olmuş haline de göstereceğim. Marmelatımız bayağı kaynadı, koyulaştı. İndirme zamanı gelesi oldu. Bir 5-10 dakika daha durdurayım, indireyim. Köpüğünü de böyle aldım. Çok güzel bir alıç marmelat oldu. Alıç marmelatımı yaptım, koyulaştı, soğuttum. Böyle tabağa da koyayım. Aynı kuşburnu marmelatı gibi oldu. Çok güzel oldu. Tadı da güzel. Şimdi kavanozlara doldurayım. Kavanozlarımı doldurdum. Böyle son aşamasındayız. Çok da güzel oldu marmelatım. Aynı kuşburnu gibi oldu. Dağ alıcı, alıç marmelatı. Dağ alıcı marmelatımızı yaptık. Böyle çok güzel koyu oldu. Aynı kuşburnu gibi oldu. Böyle yaptım, bitirdim. Yiyenlere afiyet olsun.